Turan, boşuna kendini yorma. Polisliği bırakmayacağım.
Bunu tartışmayacağız değil mi?
Turan. Tamam. Artık Nehir'i ameliyata almamız lazım. Arkadaşlar, hastamızı hemen ameliyathaneye ikiye çekiyoruz.
Bir dakika. Söyleyeceklerim bitmedi.
Nehir.
O zaman ben de ameliyata girmiyorum.
Sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Çok emek verdim Turan. Mesleğimi bırakamam.
Peki ya biz? Biz ne olacağız? Yedi senedir evlenmeyi beklemiyor muyuz?
Turan, sakin ol. Şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Şimdi en önemli şey Nehir Hanım'ın sağlığına kavuşması. Bunları sonra konuşursunuz.
Tamam Ali.
Hadi arkadaşlar.
Şey Eylül hocam, babanız dışarıda sizi görmek istiyor. Babam mı? Evet.
Git sen.